Hayal edin, bahçenizde harika, turuncu bir kabak yetiştirdiniz. O, adeta bahçenizin gururu, kraliçesi. Onu gururla evinize taşıdınız. Tüm kış boyunca lezzetli çorbalar, tatlılar, hatta börekler yapmayı hayal ediyorsunuz. Ancak bir ay sonra bir de bakmışsınız ki o güzelim kabak yumuşacık, çürümüş bir şeye dönüşmüş. Tanıdık geldi mi? Peki ya size desem ki bunun sorumlusu neredeyse her iki bahçıvandan birinin yaptığı küçük, farkında bile olmadığı bir hata. Bugün bu sır perdesini aralayacağız ve söz veriyorum bu videodan sonra kabaklarınız ilkbahara kadar sapasağlam kalacak. Her bahçıvan sezon sonunda o güzel hissi bilir. Hasat tamamlanmış, kilerler dolmuş, rengarenk kabaklar verandayı ya da depoyu süsler. Saklama konusunda sanki en zahmetsiz sebze odur. Koyarsınız bir köşeye, durur öylece. İşte tam da bu görünen basitlik bize kötü bir oyun oynar. Doğanın bizzat kendisinin sakladığı kritik derecede önemli bir detayı gözden kaçırırız. İşte onu anlamak için yeniden bahçeye dönmemiz gerekiyor. Kabağınızın olgunlaştığına karar verdiğiniz o ana, şimdi gelin o güzel sonbahar günlerinden birinde sebze tarhınıza gidelim. Gözünüzde canlandırın o anı. Güneş artık yakmıyor, tatlı tatlı ısıtıyor. Havada solan yaprakların kokusu var. Ve işte karşınızda bahçenizin kraliçesi. Tüm yaz boyunca büyüyerek sizi sevindiren kocaman, turuncu, içi dolu dolu balkabağı. Ona gururla bakıyorsunuz. Kusursuz görünüyor. Emeklerinizin gerçek ödülü. Elinize keskin bir budama makası ya da bıçak alıyorsunuz. İşte o görkemli an geldi. Bu hazineyi onu besleyen asmasından ayırma vakti. Yaklaşıyor, en iyi nasıl yapacağınızı düşünüyorsunuz ve gözünüz ister istemez ona takılıyor. Sağlam, kalın, artık tamamen odunlaşmış sapına. Öyle sağlam duruyor ki öyle güvenilir. Sanki doğa onu taşımak için özel bir tutacak gibi tasarlamışçasına elinize ne kadar da rahat oturuyor. Ve işte tam o anda zihninizde ilk bakışta gayet mantıklı görünen ama aslında felaketle sonuçlanacak o düşünce beliriyor. O sapı bir tutacak olarak kullanma fikri. Ne kadar pratik. Onu kavrayıp tek bir hareketle o ağır meyveyi yerden kaldırmak. Ellerinizi neden kirletiyorsunuz ki? Kaygan, yuvarlak hatlarını tutmaya çalışıp neden zorlanasınız ki? İşte size mükemmel bir tutamak. Ve siz de kendinizden memnun, güzelim kabağınızı o sapından sıkıca tutarak taşıyorsunuz. Belki onu bir yerden bir yere aktarırken hafifçe sallıyorsunuz bile. Sonra da dikkatlice bir el arabasına veya aracınızın bagajına bırakıyorsunuz.
Her şey harika görünüyor. Ama tam da bu anda farkında bile olmadan ürününüze ölüm fermanını imzalarsınız. Çünkü o sap dediğiniz yer, bilimsel adıyla meyve sapı, kabağınızın hasattan sonraki en savunmasız noktasıdır. O bir tutacak değil. O, onun hayati bir organı, büyümesi için gerekli tüm besinleri aldığı eski göbek bağı ve şimdi de dış dünyaya karşı ana koruyucu bariyeri. Onu değerli bir nektar şişesini sıkıca kapatan bir mantar tıpa gibi düşünün. Ve siz az önce onu gevşetmeye başladınız. Balkabağını sapından kaldırdığınızda, taşıdığınızda veya hafifçe bile çektiğinizde meyveye bağlandığı noktada büyük bir gerilim oluşturursunuz. Sapı tamamen kopmasa bile dibinde neredeyse kesinlikle mikro çatlaklar oluşur. Bu durum bir dalı kırmaya benzer. Dışı sağlam görünse de içindeki lifler aslında çoktan kopmuştur. Siz tatlı ve sulu etli kısmı dış ortamdan koruyan o doğal mührü kırmış olursunuz. Gözle görünmeyen, önemsiz gibi algılanan bu hasarın yerinde açık ancak göze görünmez bir yara oluşur. Ve bu yara adeta fırsat kollayan milyonlarca mikroskobik düşman için açık bir kapı gibidir. Bunlar toprakta, havada, ellerinizde, yani her yerde bulunan bakteriler, küf sporları ve mantarlardır. Anında bu boşluğa akın ederler. Onlar için balkabağının sulu, şeker bakımından zengin etli kısmı kusursuz bir besin ortamıdır. Ve böylece siz fark etmeden yavaş ama tamamen geri dönüşü olmayan bir süreç başlar. İçten içe çürüme süreci. Bu durumun en sinsi yanı kabağın dışarıdan uzun bir süre boyunca sapasağlam görünmeye devam etmesidir. Verandanızda veya kilerinizde öylece durur. Parlak, sağlam ve insanın içini ferahlatır. Ona bakıp bu yıl ne kadar da bereketli bir hasat oldu diye düşünürsünüz. Kabak çorbası, graten için planlar yapar, hatta belki de onu Cadılar Bayramı'na kadar saklamak istersiniz. Oysa tam da bu sırada o sapın hemen altında kabağın içinde yıkım süreci tüm hızıyla işlemektedir. Görünmez bir mikroorganizma ordusu ziyafet çekmekte, kabağın yoğun ve tatlı iç kısmını sulu, kötü kokulu bir posaya dönüştürmektedir. Bu süreç içeriden dışarıya doğru yayılır. Ve işte günün birinde kabağı elinize aldığınızda sapın hemen dibinde küçük, hafif nemli ve dokununca yumuşak bir leke belirdiğini fark edersiniz. Bu leke küçücük olabilir. Muhtemelen ilk düşünceniz taşınırken çarpmış olmalı ya da yattığı yerden zedelenmiş şeklinde olur. Oysa gerçekte bu artık son aşamadır. Bu, çürüme sürecinin dış kabuğa kadar ulaştığının bir işaretidir. Asıl sebep çok daha önce tarlada kabağın sapının kullanışlı bir tutacak olduğunu düşündüğünüz o anda atılmıştı. İşte karşınızda ürünlerinizin sessiz katili, o hiç akla gelmeyen hata, kırılmış veya zarar görmüş kabak sapı. Kabağınızı ne kadar iyi kurutursanız kurutun, doğru sıcaklıkta saklarsanız saklayın.
Eğer bu küçük tıkaç zarar görmüşse tüm çabalarınız boşuna. Bu sadece bir sap değil, kabağınızın aşil topuğu. İşte bu görünmez yara meyveyi sadece bir ayda yok edecek çürüme sürecini başlatır. Oysa sapı sağlam ve uzun olan bir kabak bir sonraki sezona kadar rahatlıkla dayanabilir. İşin sırrı tam da burada. Bu yüzden ana kuralı aklınızdan çıkarmayın. Sap kısmını her zaman en az beş on santimetre uzunluğunda bırakın ve asla onu bir tutacak olarak kullanmayın. Kabağınızı sanki değerli bir mücevher taşıyormuş gibi iki elinizle alttan destekleyerek taşıyın. İşte o zaman hasadınız sizi çok ama çok uzun süre mutlu edecektir. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer sizin için faydalı olduysa ve yeni bir şeyler öğrendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olun. Bu yeni ve faydalı videolar oluşturmamızda da bize çok yardımcı oluyor. Şimdi size bir sorumuz var. Yorumlarda bizimle paylaşın. Hiç belirgin bir neden yokken kabaklarınızın çürüdüğü oldu mu? Belki bu videodan sonra hatanın ne olduğunu anladınız mı? Gelin hep birlikte tartışalım.